Buldunuz mu?
Bulduk ağam ama elimizden kaçırdık. Otel taksisine binip uzaklaştı. Takip edemedik. Adam gelince üstüne çökeceğiz ağam.
Ulan bir işi de becerin be. Neredesiniz geleyim ben. Çabuk konuş lan. Buradan aldığın kadını nereye bıraktın?
Küçük müstakil bir eve götürdüm.
Kadının yanındaki çocuk iyi miydi?
İyi midir değil midir bilmiyorum. Sürekli ağlıyordu.
Bundan sonrasını ben hallederim. Sen benimle gel. Ulan. Kasım iti peşimde. Gelin icabına bakın hemen. Haydi. Gel bakalım gel. Ulan aç kurtlar gibi oğlumun peşinde dolanmayın artık. Hepinizin defterini tek tek dürmezsem ben de kendi Şamverdi değilim ulan. Haydi bakalım. Haydi. Kır kapıyı. Sakın kıpırdama. Sakın. Yanlış adamın ayağına bastın Sevda Hanım. Ben Kenan'a benzemem. Alın oğlum hemen arabaya götürün. Ver dedim. Ee Sevda Hanım, telefonda atıp tutuydun. Şimdi ne olacak ha? Söyle bakalım.
Beni bu kadar hafife almaman gerektiğini söylemiştim sana. Ama hesabımız burada bitmiyor şimdi.
Allah Allah, nasıl olacakmış o iş?
Zamanı gelince öğrenirsin.
Benim vaktim var. Şimdi anlayalım haydi.
Ya sen nasıl bir Allah'ın belası adam çıktın?
Bak sen.
Kendal, beni başından o kadar kolay atabileceğini mi sandın sen ha? Gerçi keşke Kenan'a gidip her şeyi anlatsa.
Sen benim oğluma dokunacaksın. Beni oğlumla tehdit edeceksin öyle mi? Kimsin lan sen?
Kalk lan, kalk! Sen kimsin de beni tehdit ediyorsun lan? Ha? Bir eksik eteğin oyununa mı geleceğim sandın?
Beni hafife almaman gerektiğini söylemiştim sana.
Ateş olsan cürmün kadar. Ulan ben oğlum için dünyayı yakmışım. Sana mı bırakırım lan?
Yaptıklarının hiçbirisi yanına kalmayacak.
Kim gidiyi, kim kalıyı göreceğiz. Sen beni oğlunla nasıl tehdit edersin ulan?
Senin işin bitmedi.
Eceli gelen köpek cami duvarına işermiş. Bileyim değil mi?
Senin de Kendal. Senin ecelin geldi. Yaptıklarının hiçbirisi yanına kalmayacak. Herkes bütün pisliğini öğrenecek senin.
Neyi öğreneceğim lan?
Yakında öğrenirsin.
Ulan!
Sakın. Sakın.
Geberteceğim lan seni.
O kadar acele etme. Kızın iyi, merak etme, sadece baygın. Ama ayıldığında polis tepesine binecek. Yazık olacak. Tabii sen babası olarak ömür boyu içeride kalmasını istemiyorsan arabaya bin gel.
Neredesin?
Sana özel şoför gönderdim. Arabaya bin ulan, haydi.
Yürü lan.
Benimle uğraşmak neymiş göstereceğim size. Kendal Şamverdi'yim lan ben. Kendal Şamverdi. Haydi bakalım.
Geberteceğim lan seni. Ne yaptın lan kızıma?
Ulan sen hala akıllanmadın ha. Hala bana kafa tutuyorsun ha. Ha şöyle. Haddini bileceksin, önümde böyle eğileceksin işte.
Geberteceğim lan seni.
Gebert gebert de Ayşe ömür boyu hapis yatsın.
Ne istiyorsun lan bizden?
Ha şöyle. Şimdi dine beni. Kızına babalık etme fırsatı vereceğim sana.
Konuş. Konuşsana lan! Neyi öğreneceğim? Ne demek istedim? Konuş diyeyim. Hay Allah. Ulan. Ulan yoksa bu belgelerin kopyasını almış olmasın? Çantasını ara, üstünü ara.
Kimse yok mu?
Haydi haydi çabuk.
Ne istedin lan kızımdan? Ne istedin lan Ayşem'den? Nerede lan o silah?
Emin bir yerde. Üzerinde Ayşe'nin parmak izleri bekliyor.
Nerede? Neden lan? Neden? Neden yaptın lan? Ne istedin lan bizden?
Sevda'yı öldürdüm diye gidip teslim olacaksın. Ya gidip teslim olursun, Ayşe kurtulur. Ya da bir şekilde kitabına uydurup silahı polise ulaştırırım. Ayşe de ömür boyu içeride yatar. Kızının ömür boyu içeride çürümesine izin mi vereceksin? Karar senin.
Dünyası başına yıkıldı zavallı kızım. Haydi. Git kurtar kızını. Ben evladım için canımı hiçe saydım. Sen de kalan ömrünü harca bakalım. Gördün mü bak. Katil kimmiş? Ne yapacaksın şimdi? Ananı kaybettin. Baba deyip güvendiğin adam da seni yarı yolda bıraktı. Elini kana buladı. Yine boğazıma mı sarılacaksın? Sen yine beni kötü bil. Ama bak ben senin yüzüne bakayım. Kapımı aç. Sen bana acımadın. Oğlumu götürmelerine göz yumdum. Ama ben sana acıyım. Kardeşinden koparmayacağım seni. Yarın mahkememiz var. Mehdi'yi üstüme alacağım. Bundan böyle konakta kalacak. Hep benim yanımda olacak. Eğer dellenmeyeceksen, akıllandıysan sen de kardeşinle birlikte konakta yaşayabilirsin. Ben teklifimi yaptım. Gerisi sana kalmış. Kardeşinle yaşamak istiyorsa iyice düşün taşın. Bundan sonra bu kadar insaflı olmam.
Nasıl doktor, iyi mi?
İyi, merak etmeyin. Bu gece hastanede kalsın, yarın çıkabilir. Yalnız resmi olarak babası siz görünmüyorsunuz. Onun için siz çıkaramazsınız.
O mesele yarın bitiyor. Artık oğlumu benden kimse alamaz. Kimse.
Bu gece hastanede kalmanıza gerek yok. Hemşirelerimiz ilgilenir zaten onunla.
Oğlumu kimseye bırakmam ben. Size bıraktık, ne olduğunu gördük. Ben kalırım başında. Sağ olasın doktor. Oğlum, aslanım benim. Yarın şuradan bir çıkalım. Baba oğul nasıl yaşanır gösterelim herkese. Mehdi, ben hiç çocuk olmadım bileyim mi? Babam bir gün başımı okşar diye neredeyse ayağına paspas olmadığım kalırdı. Ama yok. Onun için varsa yoksa Murat'tı. Bir gün elimden tutup, bu da benim aslan oğlum, aslan oğlum, Kendalım diye yanında gezdirmedi. Çok mu önemliydi? Belki değildi. Belki de öyleydi. Ama insan babası varken babasız büyümesi böyle bir şey işte. Bir gün aferin Kendal, bunu da sen başarmışsın, seninle gurur duyayım demedi. Herkes sırtını babasına yaslarken ben babamı sırtımda taşıdım. Hep. Ömrüm kendimi ona sevdirmekle geçti hep. Bir türlü yaranamadım. Bir türlü sevdiremedim kendimi. Önce Şamverdi'lere layık biri olacaksın derdi hep. Şamverdi olmak, Şamverdi olmak. Neydi derdi bilemedim. Ne demekti Şamverdi olmak? Ama oğlum, baban şimdi Şamverdi işte. Şimdi Şamverdi. Sevgi görmeyince sevmeyi de öğrenemiyor insan. Ama artık sen varsın oğlum. Yaşayamadıklarımı, içimde kalanları birlikte yaşayacağız. Sen bana hem evlat hem baba olacaksın. Sevmeyi sen öğreteceksin bana oğlum. Aslan oğlum ben. Koçum.
Bak Mehdi, Ayşe ablan doğru yolu bulmuş. Verdin mi kararını?
Kardeşimi görmeye geldim.
Hey, düşün bakalım biraz daha. Gel. Gel de gör Mehdi'yi. Belki karar vermende yardımcı olur.
Ablacığım.
Geçmiş olsun Kendal Bey. Sonunda oğlunuza kavuştunuz.
Şüphen mi vardı avukat? Geç oldu ama güzel oldu. Aferin. Kasım da içeriye girdi mi değme keyfime.
Onun duruşması da bu sabahtı. Şimdiye durumu belli olmuştur. Cinayetten yatacağı için dışarı çıkması çok zor artık.
Yazsın yazsın. Ben ne yaptım diye düşünecek bol bol zaman olur. E biz de yalnız bırakmayız. Ziyaretine gideriz elbet.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Sağ olasın. Ne oldu Emine?
Anam seni görmek istiyor.
Sebep?
Ne bileyim ben.
İyi, bir ara uğrarım. Şimdi işim var, meşgul etme beni, haydi. Ayşe, Allah kavuştursun. Teklifimi düşündün mü? Bak, ben olanları unutmaya hazırım. Babalık davası sonuçlandı. Oğlumu alıp konağa gideceğim. Gel inat etme. Kardeşinin yanında başında ol. Emine, aslanımı getirdim. Bir hoş geldin demek yok mu?
Hele sen bir dur. Mehdi'yi anladık da senin ne işin var burada?
Bana bak Emine, sen çok olmaya başladın, bir gün elimde kalacaksın ha. Kendi evime gelirken senden izin mi alacağım? Oğlum artık burada benimle birlikte kalacak.
Kızım gel. Hey, çok özledim ben seni. Oy.
Bundan sonra Mehdi'mi kimse alamaz benden. Ona sen bakacaksın ha, ona göre.
Hani elinde kalacaktım. Oğlum niye bırakıyorsun bana?
Neyse işte, eğer kılına zarar gelsin işte o zaman elimde kalırsın Emine.
Merak etme Kendal. Oğluna senden başka zarar vermez. Eğer Mehdi'ye bakacaksam da senin hatırın için değil. Rahmetli Sibel için bakacağım. Bunu da bilesin Kendal ağa.
İyi iyi. Ben gideyim haydi, al şunu. <laughs> Aslanım benim.
Mehdi. Oy sen mi geldin? Hoş geldin.
Kuzum şunu bir al.
E sen buradasın. Ayşe nerede?
Kendal. Anam yanına gittin mi?
Şimdi gideyim. Ne oldu ki?
İhmal etme.
Ne diyeceğimiş ki? Yapacakları eksik mi kalmış?
Ne bileyim ben.
Beni çağırmışsın ana. Tek kalemle yakıp geçtiğin oğlunu. Daha ne konuşacaksın? Diyecek söz kaldı mı?
Buraya son geldiğinde ne dediğini hatırlayın mı? Ben neden hep Şamverdi kapısının eşiğindeyim ana? Ben ne vakit kovuldum o kapıdan? Ne vakit o eşiğe kondum? Kelimesi kelimesine böyle dedin. Hatırlayın mı Kendal?
Hatırladım.
Sahiden cevabını bilmeyin mi?
He ana, sahiden bilmeyeyim.
Yalan. Biz çok yalan söyledik kendimize. O kadar çok yalan söyledik. Sonunda neyin doğru olduğunu unuttuk. İlk günahını hatırlayın mı Kendal? İlk günahın neydi hatırlayın mı?
Ne günah ana, ne demeye çalışayım? Hiçbir şey anlamadım.
İlk günahını işlediğin gün koydum ben seni Şamverdi kapısının eşiğine. İlk günahını işlediğin gün. Ben bu günahı yıllarca sırtımda taşıdım.
Ne deyin ana, İyi misin sen?
Ben her şeyi gördüm Kendal.
Neyi gördün ana? Ne demeye çalışıyorsun?
Mehdi'yi öldürdüğünü. Mehdi'yi şu ellerinle boğduğunu gördüm. Her şeyi kendi gözlerimle gördüm. Oğlumun nasıl bir katil olduğunu gördüm.